Bana birkaç tane labubu alır mısın? Takipçilerime hediye etmiştim ya.
Kızım idare et ya. Herkes bunun içinde kamera var falan filan diyor.
Ne?
Her tarafta.
O zaman açalım mı?
Bilmiyorum valla. Zehra! Zehra gelsin ona soralım. Zehra!
Murat, Murat. Ya şey duydun mu? Instagram'da falan diyorlar. Bu labubuların gözünde kamera falan varmış galiba.
Evet evet, ben de Elif Sinem lavabo aldı dedi. Ben de kamera falan var dedim. Birkaç tanesi açıp bakalım mı?
Bunları açalım mı? Bu labubu değil ama bunu da açalım.
Ya ben şüphelendim Murat. Gerçekten sence bunların içinde kamera var mıdır?
Bilmiyorum vallahi. Çok sevimli hayvanlar ya. Neresinde kamera olabilir ki sanki?
Bir dakika.
Ne oldu?
Murat burada dev labubu var. Bu bizi mi gözetliyor şimdi yani?
Yok ya, bizi niye gözetlesin Zehra?
Murat niye getirdin bunu sen ya?
Ben açayım mı?
İstemiyorum. Dur birlikte bakacağız.
Açtım.
Dur hangisine bakalım ilk önce?
Böyle oldu.
Burada Cry Baby falan da var. Acaba şunlarda var mıdır Elif Sinem?
Onların gözü çıkmıyor.
Gözü çıkanlarda mı oluyormuş? Hangisinde yapalım? Hangisi? Ay şu çok kötü bakıyor. Şunda olabilir mi? Hadi birlikte bakacağız Murat.
Dur şuna bakayım bir tane kulaklı labubuya.
Hadi bakalım bakalım. Ona da bakalım. Hangisinin içinde kamera varmış?
O çıkmıyor.
Hepsini kontrol edelim. Oradakilerin içinde kamera yok demek ki.
Gel anne gel bak.
Keseyim mi bunu?
Aç bakalım Elif Sinemciğim.
Bence şeye bakalım.
Önce şu turuncuya bakalım mı? Ben şu turuncuyu çıkarıyorum arkadaşlar.
Yok var altında bir şey yok.
Bakıyorum. Aa kamera yok Elif Sinem.
Evet.
Diğer gözüne bakalım.
Sen de şu morlunun gözünü çıkar bakayım.
Ben bakayım.
Bakalım. Ben bunu çıkar.
Zehra! Zehra bu ne?
Nasıl yani?
Zehra kamera var bunda.
Murat nasıl kamera çıktı?
Kapat hemen, kapat şunu, kapat, bizi görmesin.
Ha, bundan da kamera çıktı.
Evet onu da kapat hemen, bizi görmesin.
Şuna bakalım.
Zehra bunda da kamera var, ne yapalım?
Anne bunda da kamera var.
Ama onun gözünden çıkmadı.
Onun karnında ne yapacağız Zehra, ben kapattım şu anda, bizi izliyorlar.
Dur ya kapatma ver bakacağım ben. Şuna bak.
Zehra kamera yerleştirmişler bunlara.
Ama bir dakika bir şey diyeceğim. Bu çok saçma. Bunu gözünün önüne koyunca demek ki görmüyor.
Bunun belki görme şeysi varsa ama içine gerçek kamera yerleştirmişler.
Şuna bak. Bu ikisinin gözünde kamera var. Murat diğerlerine de bakalım mı?
Hayır Zehra bak bunda yok, bunda bir şey yok.
Krala bakalım mı?
Ay dur. Ay ben bu kraldan korkmaya başladım Elif. Murat diğerlerinde var mı? Hemen kontrol edelim.
Bak bunda da yok, gördün. Aa delik var bunda da, gördün mü?
Ay onun kamerası düşmüş.
Evet bunun kamerası düşmüş.
Neresinde olabilir ki?
Murat sen onları bırak, onlar küçük. Hadi şu evin içinde duruyorlar, en azından böyle etrafı gözetliyor ama bu evin ortasında geziyor sürekli. Ay bakalım Elif Sinemciğim. Murat bunun gözleri oynuyor. Çıkmıyor ki bunlar, nasıl bakacağım? Murat!
Aha kamera var bunda da.
Kamera çıktı.
Evet.
Çıkardım kamerayı.
Evet. Kır kızım, kır kameraya gitsin onu.
Ama ben bakmıştım önceden bunların içinde kamera yoktu. Gayet masumdu bu oyuncaklar.
Çıkardım kamerasını.
Çıkar anneciğim, kamerayı kırdı, bakar mısın Murat?
Kır kızım kır.
Ay ver bakayım başka. Başka bunun yok, kamera ses kayıt cihazı falan var mı Murat? Ne dersin?
Bilmiyorum valla.
Ay çocuklar almayın bunlardan ya. Almayın, biz aldık siz almayın. Dur bakayım. Murat bu şapka bana şüpheli geldi. Şu şapkayı açalım mı?
Şapkaya bak.
Çıkmıyor değil mi? Dikişli mi Elif'ciğim? Çek bakayım. Çekiştir anneciğim. Çek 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 çek. Sağında solunda dur, şapkanın altına bakayım. Bunun içinde bir şey var. Murat elime bir şey geldi. Var içinde bir şey. Ne bu?
Kamera.
Al işte. Şapkasının içinden de kamera çıktı.
Zehra bunda kamera var.
Bakar mısın kameralara?
Ne yapacağız Zehra bu kameraları biz ya?
Ay Murat, bunları imha etmemiz gerekiyor.
Tabii haydi.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Murat? Bak şurada sepetin altı.
Gözünü.
Bak dur bir dakika.
Yukarı bakacak.
Evet.
Bak şurada bir tane sepet var. Bütün lavaboları içine dolduruyoruz. Hepsini bahçeye atıyoruz.
Ya hepsini tek tek bence.
Hadi.
Hayır anne.
Yok yok. Hepsini tek tek iyice araştıralım böyle kameradan söküp atalım, yapacak bir şey yok.
Ya ama bunun şapkasından çıktı. Hadi onların da vücudunda varsa. Murat şunun içine.
Anne bunda da var biliyor musun?
Bunun gözü çıkmıyor.
Anne bunda da var.
Nasıl yani? Bunun adı neydi? Skull Panda değil miydi o?
Evet, Skull Panda'da mı kamera var?
Eyvah! Bu lavabolar hiç güvenli değil. Tamam, bu kameraları imha ediyoruz.
Anne. <laughs>
Aç bakayım. Ne oldu Elif Sinem?
Sana bir şey diyeyim mi? Bunda
Yok yok, bir şey deme bana. Bir şey deme bana, ben hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bu sepetleri alıyorum. Hemen bu lavaboları. Şunun bakışına baksana Murat. Bak kafayı nereye çevirirsen oraya bakıyor.
Çöpe mi atacaksın onları?
Bak bak bak. Kafayı nereye çevirirsen oraya bakıyor.
Evet evet, onda da vardır kamera, olabilir.
Ay Elif Sinem. Bunları bütün evde gezdirmedin değil mi?
yok.
Sadece buradalardı değil mi?
Anne hayır, gitmesinler.
Aa, en güvenlisi şu galiba Murat. En güvenlisi şu gibi duruyor.
Tamam o dursun o zaman, o dursun bir tane.
Gitmesinler.
Elif Sinem bu en güvenlisi.
Hayır gitmesinler.
Elif Sinem bunların hepsinin... Şurada bir tane şapkalı var. Murat mavi gözleri var bunun. Bunun gözleri de çok şüpheli. Bir dakika ya. Şapkasının altına bakacağım.
Bunun gözleri çıkmıyor.
Dur bakayım. Bunun elbisesi falan da var. O zaman bunda kesin ses kayıt
Anne.
Aa, kamera çıktı bir tane daha.
cihazı var. Al işte yine kamera çıktı bak. Hepsinde var Murat kamera. Bak burada ses kayıt cihazı var, görüyor musun?
Evet.
Kameraları imha edelim.
Bak bakayım.
Evet, ses kayıt cihazı da var bunda.
Bunların hepsini ne yapıyoruz?
Hayır, hayır, hayır.
Alıyoruz. Elif Sinem bunların hepsini götürüyoruz. İstemiyorum ben bu lavaboları evde.
Ben istiyorum.
İstemiyorum. Bu evi de Barbie evi yaparız.
Hayır.
Murat yardımcı olur musun lütfen?
Anne bunları biz koyduk babamla.
Şaka. Bu kameralar telefonun arkasında kameralar, baksana.
Ciddi misin?
Evet.
Hiç anlamadın mı sen?
Bak telefon arka şeyi bunlar.
Evet.
Bunlar iPhone kılıfından çıkan şeyler mi?
Sabahtan beri. Evet evet, sana kışkırtma yapalım diye.
Lensler. Ya Murat ne alem.
Ya arkadaşlar bunlar hiç kamera olur mu? Bunlar masum oyuncak ya. İnsanlar mutlaka hiçbirinde ne kamera var ne bir şey var.
Olsun yine de anne babasının sözünü dinlesinler.
Ses kaydı.
Bunları kullanmayalım biz de. Elif Sinemciğim bunları diğer takipçilerine dağıtalım mı? Bak birkaç tanesini vermiştin zaten.
Evet.
Olmaz bunlar benim.
Arkadaşlar çekiliş yapalım mı?
Yapalım oğlum.
Yapalım mı? Elif Sinem'in lavabolarının hepsini dağıtalım.
Mavi renktekini çekiliş yapıyoruz.
Mavi olmaz. Hepsini vereceğiz.
Hayır.
Şöyle yapalım.
Hayır diyor.
Şöyle yapalım. Deniz Kırtasiye'yle ortalık bir çekiliş yapalım. 10 tane göndersinler. Biz bunları insanlara dağıtalım. Ne diyorsun?
Elif ne dersin? Dilek ablanla yapalım mı çekilişi?
Evet.
Alın.
Labubu almak isteyip de alamayan çocuklar bize ulaşsınlar.
Evet.
Instagram'dan ne yapsınlar Murat?
Yani.
Biz bir post paylaşalım.
Evet.
Altına yorum yazsınlar.
Evet, aynen öyle.
Biz de oradan 10 kişiye gönderelim.
Aynen öyle yapalım.
Evet.
Hangi seriden gönderelim Elif Sinemciğim?
Enerji.
Enerji serisi mi yoksa oturan seri mi?
Enerji. Ve
Heva Sweet değil mi? Heva Sweet serisi.
arkadaşlar size bunu göndereceğim. Bu ne biliyor musunuz?
Bu sticker mühürü.
Not yazıp bakın gösteriyorum, hemen buraya yapalım.
Sticker mühürü Murat müthiş bir şey. Baksana bak.
Evet.
Bak görüyor musun? Çok güzel. Elime de yap.
Yapsana bak bakayım.
Elleri olmuyor.
Bir tane yapsana.
Olmuyor. Vücudu olmuyor. Çok güzel yapmışlar.
Dene bir tane, bir tane denesin. Bir tane denesin. Belki olur. Ya dene bir tane.
Murat kapı çalıyor.
Olmuyor.
Kapı çalıyor.
Kim geldi?
Kim geldi bir tane baksana.
Niye?
Ve arkadaşlar bunlarda ne olabiliyor biliyor musunuz?
Koş koş koş.
Böyle.
Bir sürü sticker var içinde. <gasps> Bir sürü sticker var içinde.
Evet. 160 tane basabiliyoruz.
Murat kim gelmiş?
Lavaboya şey gelmiş, polis gelmiş. Lavabo azaltın diye.
Labubuyla polis mi gelmiş? Dev labubu mu geldi?
Evet, dev lavabo geldi ya.
Nerede hani?
Dışarıda gönderdim, yapacak bir şey yok.
Ya gelsin gelsin.
Tamam.
O şimdi bahçeden girer
Bir dur arayayım
Anne
bak görsen.
dur.
olmuyor.
Ay Elif Sinem'in babası da kapıyı hemen yüzüme kapattı ya anlamadan dinlemeden. Kral Labubu'yu almaya geldim. Ama nasıl alacağım? Neyse bahçe kapısı açıktır oradan gireyim içeriye bari. Şuradan gireyim. Odada kimse yok. Nereye gitti bu millet? Elif Sinem! Elif!
Efendim.
Ya ben zile bastım, baban geldi kapıyı açtı. Sonra yüzüme kapattı. Neymiş efendim, bizde kamera varmış. Kamera falan yok, baksana ellerim bomboş.
Ya biz annem şaka yapmıştık ya.
Ya kamera falan yok da sen şu kral labubuyu bana versene, ben götüreceğim onu.
Nedenmiş?
Gece onunla uyuyacağım ben, o benim en yakın arkadaşımdı. Baban aldı getirdi sana verdi.
Hayır bir kere git. Senin bir sürü labubun var. Hadi.
Ya Elif Sinem verir misin?
Hadi. Hadi.
Hayır Elif.
Hadi.
Nerede o? Nerede? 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 Elif Sinemciğim getir onu bana ver çabuk. Ha işte burada. Hadi bunu bana ver lütfen.
Vermiyorum.
Ya verir misin?
Bu arada Deniz Kırtasiye'de de aynısı var. Oraya git.
Tamam gider oradan alırım ben de o zaman.
Tamam git.
Küstüm sana. Ay gidemiyorum. Nereden çıkacağım kız?
Şurada.
Elif Sinem kimle konuşuyorsun anneciğim?
Anne bir şey yok.
Bu kapı niye açık? Kim girdi içeriye? Benim tahmin ettiğim gibi Labubu geldi değil mi?
Evet.
Ne istiyor?
Kral labubuyu.
Verseydin o zaman.
Dedim ki vermeyeceğim.
Ya Elif Sinem valla siz şaka yaptınız ama ben huylanıyorum. İstemiyorum bu labubular evin içinde ya. Ben gidip çağıracağım onu. Nerede o dev labubu? Adı neydi bunun? Lolaliti miydi? Neydi?
Hayır Lola de değil.
Lolaliti'ydi, ben biliyorum onu.
Değildi değildi.
Lolaliti!
Bu arada anne ben ona...
Lolaliti gel buraya, ben vereceğim sana labubuların hepsini.
Anne ben onu Antalya'ya yolladım.
Gitmiş. Ya ne çabuk gidecek ya. Gitmiş işte ya. Lolaliti gel buraya. Aa Elif Sinem aşk olsun ya.
Yolladım demiştim Antalya'ya.
Ya verseydin hepsini gitseydi Elif. Murat! Murat! Baban da kapıyı yüzüne kapatmıştır kesin onun. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ya bu şey gelmiş, dev labubu gelmiş. Labubular istemiş. Elif Sinem vermemiş. Sen de kapıyı yüzüne mi kapattın?
Ben de gönderdim gitti ya.
Ya istemiyorum bu labubular bu evde.
Hayır, biz istiyoruz Elif Sinem'den.
İstemiyorum. Ya istemiyorum Elif Sinem, istemiyorum diyorum. Niye anlamıyorsunuz ya?
İstiyor.
İstiyoruz biz.
Hayır istemiyorum. Tamam o zaman Elif Sinem uyuduğu zaman, sen de evde olmadığın zaman bunların hepsini yok edeceğim.
Şurayı kapatalım ya. Lavabo gelmesin.
Merak etme, hepsini uyumadan önce odama götürüp kilitliyorum.
Hayır olmaz. O zaman şu kral labubuyu alayım bari. Gel bakalım sen buraya. Bu niye gelmiyor? Elif bu çok ağır gelmiyor. Ne oldu buna ya?
Bıraksana Kral Labubu'yu falan ya.
Murat kalkmıyor yerinden.
Allah Allah, nasıl kalkmıyor? Bak o bizim şeyimiz, Allah Allah.
Nasıl kaldırdın ya?
Biz çok seviyoruz Kral Labubu'yu.
Murat baksana onun gözleri oynuyor. Bunda şüpheli bir şeyler var. Bak görüyor musun?
Hayır, hiçbir şey yok ya.
İzliyor işte, izliyor ya.
Ne kadar sevimli bir hayvan, görmüyor musun?
İzliyor izliyor.
Ben sevmiyorum, istemiyorum.
Bunun neresi korkunç arkadaşlar? Bir bakar mısınız ya?
İşte dişleri korkunç. Gözleri korkunç.
Ya senin dişin yok mu?
Bir de şey bakıyor bak şöyle bak sert bakıyor bir de bak şöyle kötü kötü bakıyor.
Gözleri normal. Bak gözleri normal. İnsan gibi dişleri var. Aynı yani. Bir şey farklı bir şey yok ki.
Tamam herkesin dişleri var da böyle dişleri mi var Allah aşkına? Bu nasıl böyle oyuncak ya? Ya sevmek istiyorsan bücürü sev, bırak onu. Bırak onu.
Al. Elif al annen kalçası sakla.
Ver dedim ya, atma ona, ver.
Sakla.
Verir misin? Elif Sinem ver dedim. Murat, Elif Sinem şifreli bir şeyler yazıyor deftere.
Elif Sinem ne yaptın sen?
Labubu harfleri bunlar.
Ana labubu mi yazıyor Elif Sinem?
Gel sen buraya kral labubu. Tamam bunu evden göndereceğim.
Labubuyu aldı gidiyor Elif Sinem.
Verir misin Murat? Evden atacağım onu. Ya ver dedim ya.
Hayır biz istemiyoruz.
Eyvah başıma bela oldu bunlar ya.
Labubuyu vermeyiz.
Tamam. O zaman onlar gitmiyorsa evden ben gidiyorum.
Güle güle.
Ne?
Güle güle.
Labubu'ya mesaj yazıyorum. Bir dakika.
Elif Sinem ben gidiyorum labubu yerine dedi baban güle güle dedi.
Biz labubuyu çok seviyoruz.
Ben mi labubu mu Elif? Ben mi labubu mu? Tamam ben kalıyorum. Murat ben mi labubu mu?
Elif.
Ben mi labubu mu?
Sen tabii. Elif şaşı labubu.
Tamam o zaman onları gönderirsin.
Şaşı labubu yaptım Elif baksana.
Tamam gönder bunu evden. Beni tercih ediyorsanız bunlar evden gidecek.
Hayır.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Elif Sinem.
Hadi hoşça kalın.
Annen gidiyormuş.
Ben gidiyorum. Hah valizim de burada hazır, scooter valizim.
Anne bir gel.
Dur bir dakika. Bakalım nasıl açılıyordu bu. Hah böyle açılıyordu bu. Şöyle. Bir dakika deneyeceğim nasıl açılıyordu. Şunu da şöyle açalım. Tamam. Ay bu ne güzelmiş böyle. Şöyle iki mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Bire basıyorduk. Aha. İşte bu çalışmaya başladı. Bununla evi terk edebilirim. Madem labubuyu tercih ettiniz ben gidiyorum. Hadi bakalım böyle mi gidiyordu bu? Böyle. Oo çok güzelmiş bu. Harika. Ben gidiyorum. Valizle evden kaçıyorum. Hadi hoşça kalın.
Gidemiyorsun.
Sen ne ara geldin buraya? Aa! Bataryayı çıkardı. Ya evi verir misin ya? Elif ver onu.
Ver.
Ya valizle gidecektim ben. Ne güzel şunu skuturu sürecektim bahaneyle. O bahaneyle gidecektim. Bununla gezecektim sitede.
Sen zaten çok az gidemez.
Eyvah bitti şarjı, kırmızı yandı. Neyse hadi ben gidiyorum. Hoşça kalın. Al senin olsun, istemiyorum.
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz anne?
Bugün AVM'de gizli oda arıyoruz arkadaşlar. Elif Sinem'i gizli odaya saklayacağım ve babası bulmaya çalışacak. Hazır mısınız?
Tamam hadi bakalım. Hazır.
Hadi bakalım. Şimdi buradan değil anneciğim, şuradan çıkıyoruz. Gel bakalım. Elif.
Gizli odamız olabilir mi? Mescit. Mescit gizli odası.
Ama sen söylüyorsun gizli odanın neresi olduğunu.
Anne bak.
Biz bulacağız değil mi Elif?
Labubum da geldi.
Elif arkadaşlar, Elif Sinem böyle bir oyuncak bulmuş. Herhalde bu sıralarda popüler olan buymuş değil mi Elif'ciğim?
Labubu, labubu, labubu.
Labu buymuş. Hiçbir yerde bulamadık. Yurt dışı oyuncağıymış. Neyse Azerbaycan'da bulurum belki.
Evet.
Ne dersin?
Anne biliyor musun bunu robotik hocası bana yaptı.
Robotik kodlama öğretmenin mi yaptı? Ay çok güzel. Eline sağlık. Evet AVM'de gizli oda arayışındayız. Ve Elif'ciğim arkadaşlara söyleyelim. AVM'ye giden arkadaşlar bize süper fikirler verebilir. Ne dersin?
Zehra dur güvenlik beni çağırıyor.
Güvenlik niye çağırdı babanı ya? Neyse öğreniriz birazdan. Elif baban güvenlikle ne konuşuyor annem ya? Gerildim şu an ha. Murat bak gördün mü baban orada.
Zehra sordum. Kesinlikle AVM'de burada yasakmış.
Ne yasakmış? E patenle gelmedik ki, ne yasakmış?
Video çekmiyor. Bilmiyorum. Video çekmiyor ama evet ama benim bir fikrim var.
Video çekmek mi?
Güvenlikten kaçış gizli gizli ne diyor öyle?
Ama Elif Sinem böyle bir şey olamaz. Ben bütün AVM'lerde çekiyorum. Arkadaşlar da bilir. Doğru değil mi Elifciğim? Hadi gel o zaman. Kapatayım mı kamerayı?
Kapat çanta.
Tamam şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz gizli gizli. Hadi bakalım. Elif Sinem üst kata çıktık. Bu katta güvenlik var mı Murat? Şöyle bir bakalım.
Bilmiyorum ya, ben korkuyorum ya. Şurada anons yapmışlar Zehra.
Acaba üst katlara mı çıksak? Ne?
Anons yapmışlar, her tarafta bizi tespit edebilirler. Anons var.
Eyvah Elif ne yapacağız şimdi?
Ya Elif, Esra'ya gizli oda yapalım mı?
Elsivakiki'ye girelim.
Gizli oda yapalım olur.
Evet olur, oraya girelim hadi.
Olur.
Murat Elsivaki'ye girelim.
Çabuk çabuk.
İzleyicilerimiz tanıyor, izleyicilerimiz tanıyor, izleyiciler başımıza toplanınca kalabalıktan güvenliklerin dikkatini çekti Elif.
Evet.
Hemen kabine.
Tabii ki ya görüyor musun değil mi güvenlikleri ya?
Murat gizli oda burada ne biliyor musun?
Gizli oda nereye yapalım?
Elif buralara mı girsin?
Buldum. Soyunma kabinlerini yapalım. Ne diyorsun Elif?
Ama orada insanlar var, orası olmaz.
Ya olsun bir şey olmaz.
Reyonların içi falan olabilir mi Elif'ciğim?
Asansör gizli oda yapalım.
Asansör. Hadi asansöre çıkalım yürü hem de.
Hadi hadi hemen gidelim. Gel gel gel.
Ama annem babam beni bulmayacak mı?
Baban seni bulacaktı da artık baban bulmayacak.
Ya artık gizli.
Güvenlikler bizi bulmayacak anneciğim. Baban da bizimle saklanacak artık gel. Elif'i bir tane valizin içine koyup mu gezdirsek acaba?
Evet ya Allah ne diyorsun Elif? Girebilir miyiz? Bak deneyim sen.
<laughs> Geç. Dur dur çekil çekil buraya gel.
Elif sen hemen deneyim seni gel.
Yok asansörde olmaz. Asansörde dolu Murat.
Olmaz mı?
Elif'ciğim asansörde olmaz.
Gel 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 olur olur.
Asansörde dolu.
Gel kimse yok asansöre git.
Hadi gel. Çabuk çabuk geç.
Çabuk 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 çabuk.
Geç. Murat güvenlik geliyor.
Çabuk çabuk.
Koş koş güvenlik geliyor.
Ya gizli oda kaça çıkacağız?
Ya bilmiyorum çık bir yere. Murat ne diyeceğim size?
Tamam gizli oda burası olsun.
Ya fotoğraf çekinmeye gelenlerle dikkat çektik. Çok dikkat çektik ya. Şu an burada yalnızız arkadaşlar.
Ya ne yapacağız hadi?
Bakar mısınız? Burada yalnız kaldık.
Ya bir dakika bir dakika gözlük mözlük taksın sen tanınmasın ya.
Gözlüğün nerede? Arabada Aa,
Arabada.
Aa bura açıldı.
bu taraftan açıldı. Burası bebek bölümü.
Evet.
Burası da üst kata çıktı Murat. Burası sakin biraz sanki. Ne dersin Elif?
Evet
Evet dışarı çıktı.
Murat bence nereye gidelim biliyor musun?
Anne!
Erkek bölümüne gidelim. Erkek bölümü daha senin.
Burada pamuk şeker vardı değil mi?
Elif pamuk şekeri kamera kaydı kapatınca al bence gel.
Elif tamam. Elif dur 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 şimdi güvenlik.
Murat şimdi erkek bölümüne gidelim mi?
Zehra kapat kapat güvenlik geldi.
Murat dur tamam kapatacağım bırak kamerayı.
Güvenlik geldi. Güvenlik.
Anne gel gel bak burası erkek.
Tamam buraya saklanabiliriz. Elif Sinem'le dost erkek bölümünde ne işi var derler anneciğim. Buradan nereye gidiyoruz? Şu tarafa gidelim hadi gel. Elif nereye saklasam seni nereye saklansak acaba? Murat şu an burada rahat ve özgürüz çünkü güvenlik yok burada.
Zehra buldum mavi. Ayakkabı alacağım bir tane.
Bak ya hemen alışverişe gidiyor baban. Murat Elif neredesiniz? Elif en son bu kot bölümüne girerken görmüştüm. Elif anneciğim ne yapıyorsun? Buraya mı saklandın? Baban nerede?
Babam kabine saklandı, ben de buraya.
Güvenlik mi gördünüz yoksa?
Evet.
Burada mağazanın içinde.
Evet.
Mağazanın içinde ne işi var?
Hemen gitmeliyiz.
Elif nereye gideceğiz? Baban yok. Eyvah sen çök buraya çök ben bakacağım kolaçan edeceğim. Neredeymiş bu güvenlik? Baban çıkınca buradan ayrılacağız. Mağazadan çıkalım o zaman buraya girdiyse tamam mı?
Tamam. Gel gel daha.
Ya Murat neredesin sen?
Ne oldu?
Elif babam kabine saklandı dedi.
Ya kabinde saklandım ya.
Ya